Roblox Bros'tan hepinize merhabalar. Yanımda Roblox'un kralları var. Roblox kralı var. Mona Rıza var ve Yova Yuma Ahmet var. Onlarla birlikte arkadaşlar Repo tarz bir oyun oynayacağız. Hoş geldiniz dostlarım.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Abi sizle birlikte asansörde kat kat ineceğiz ve katlardaki yemekleri toplayıp satacağız. Mesela bu çok iyi bir para ediyormuş. Bunu kime satacağız bilmiyorum ama satacağız anladığım kadarıyla. Ha, şurada dayı var.
Hadi girelim de bakalım satalım. Nereye
Bak.
Ha şu sel diyor.
gireceğiz?
Bak şurada adam var. Buna satacağız. Al abi şunu.
Abim buyur.
Evet, satmak istiyorum. Sattık.
Sat sat sat.
Şimdi ben bir tane oyun kuruyorum abi. Gelin siz de benimle birlikte.
Kur abi.
Evet, 4 kişilik kurdum.
Geldim. Emir.
Dede nerede dede?
Emir gel çabuk Emir.
Geldim. Geldim.
Fazla oynamayayım da ben oynarken çıkıyor çünkü. Evet arkadaşlar, asansörümüz gidiyor. Oyun çok basit gözüküyor ama...
Abi benim avatar çok korkunç değil mi?
Ne ya, korkunç değil mi?
Avatara bak abi.
Avatarım mı?
Avatar çok çirkin ya.
Ya bir şey söyleyeceğim, ben oyunun şarkısını kapatamıyorum.
Çok çirkin olmuş. Çok sorun değil.
Ha, yokmuş şarkısı, tamam. Şimdi evet arkadaşlar, yiyecek getireceğiz, canavar görürsek kaçacağız. Basit kurallar. Yiyecek.
Evet.
Vay.
Ne oldu?
Yiyecek buldum.
Arkadaşlar bu arada yiyecekleri galiba bölüşüyoruz. Ona göre getirin ha.
Doors'un yapımcıları mı yapmış ya?
Çok benziyor değil mi Doors'a?
Evet.
Havuç buldum.
Oo, bal küpü buldum, bal küpü.
Et buldum.
Kaan abi gel gel, hedefi başardık, gidelim.
Evet.
Ben daha çok istiyorum. Daha çok istiyorum.
Ben daha topluyordum abi. Nereye gidiyoruz?
Tamam ya, toplayalım, doğru. Oo.
Daha çok, daha çok.
Bu arada illa bir tane
Gözüm kayboldu.
Peynir ne oldu?
mi taşımak zorundayız her defa, yoksa daha fazla taşıyabiliyor muyuz?
Hayır 4.
5 tane, ha 4 tane alabiliyormuş.
Arkadaş bayağı varmış. Ben her defa bir bir götürüyorum.
Abi bir şey diyeceğim, yerde yaratık var.
Ne var?
Yaratık var.
Nerede?
Yerde duruyor.
Ya ilk bölüm o kadar dert etme, gel ya.
Vallahi. Bak.
Ha.
Bas üstüne.
Dikkatli dikkatli bunu.
Deneyeyim mi?
Yok yok, basma, ölürsün, bir şey olur.
Çilek buldum.
Tamam abi, bitti, daha başka bir şey yok zaten.
Bittiyse gelin hadi çıkalım.
Sonuncusu da benim elimde.
Koştuk koştuk da geldik.
Getiriyorum.
Çabuk. Çıkıyoruz hadi.
O ne lan?
Come on.
Abi.
Bir şey geliyor.
O ne?
Farklı bir yaratık geliyor arkadaşlar.
O ses ne?
Emir bir şey geliyor Emir.
Aa, Türkiye geliyor. Türkiye.
Aç aç aç.
Bas bas.
Asansöre bas. Bastım.
Allah Allah ne alaka ya? Şey saldırdı hindi.
Şey ya, bunlar da hindi bayrağı mı ya, ondan dolayı bro.
Çıkalım yüzeye çıkalım.
Daha derine inebiliriz abi. Makinemizde daha yer var. Bir alt kata inelim.
Ha öyle mi?
Tabi tabi. Niye hemen çıkartıyorsun?
Ben yanlışlıkla çık dedim galiba.
Evet. Asansör kapıları kapanıyor diyor.
13 saniye diyor.
Ya oğlum niye açıyorsun?
Ha bu açıyormuş pardon.
Bizi öldürteceksin.
Şimdi ne yapıyoruz? Aşağı mı ineceğiz?
Şimdi niye çıkışı şey yaptın? Ha, sen çıkış yaptırttın bize. Evet. Yüzeye dön.
Evet.
E?
Tam şimdi satacağız abi. Tekrar gireceğiz. Hayır, bir alt kata inmemiz lazımdı.
Oo.
Erken çıktık. Ben bütün depomu satıyorum.
Ortakmış hepsi. Güzel.
Depoyu satalım.
Ne bulursak ortak.
Arkadaşlar bu arada kendimize ekipman da alabiliyoruz buradan. Mesela el feneri varmış. Bandaj. Kaç paramız var? Nerede yazıyor? Heh, gördüm. Ben bir tane bandaj alacağım abi. Kutu 30 saniye boyunca bizi gizliyormuş. Güzel bir şey. Biraz daha yer alamıyor muyuz ya? Çanta gibi bir şey. Silah falan varmış ama. Bu arada silah gücümüz yetermiş. Bir tur daha girsek silah alırım ben ya.
Bence paranı harcama.
Bunda beyzbol sopası alsak mı ya?
Beyzbol sopası falan alınıyor. Bence alınır beyzbol sopası ya.
Bak abi ben ne aldım göreceksin, girelim mi?
Ben beyzbol sopası aldım.
Ben yine size canlandırma üzerine bir şeyler alayım abi. Bir şey olursa kaldırmaya çalışayım size. Hadi bir tane daha bandaj alalım. Bu ışınlayıcı ne bilmiyorum arkadaşlar. Bir tane de grenade aldım hadi. Arkadaşlar kuruyorum yeni turu. Buyurun gelin.
Tamam.
Sadece arkadaşlar dedim. Kaan abi gel gel.
Okay okay.
Evet gidiyoruz. Bu arada oyun çok chilly değil mi ya? Böyle rahat oynanabilen bir oyun gibi.
Dur bakalım.
Şimdi ama bir dahakine
Abi.
Şimdilik.
üst kata çıkmayalım, tamam mı? Aşağı biraz daha inelim.
Ah!
Ne oldu?
Ses neydi?
Abi izleyin.
Kimin canı gitti?
İzle izle izle.
Ne bu o?
Sana mı vurdum ya ben?
Ne yapıyor?
Flash. Flash attı bana.
Hayda.
Ah!
Ahmet'im ne yaptın bize ya?
Bunu yaratığa kullanacağım.
Bu yavaşlatma bombasıymış. Evet, yeni yaratık keşfedildi. Bu yeni yaratık daha deminki bölümdeki yaratık arkadaş. Oh!
Bu ne?
Kaan abi burada ete benzeyen bir şey var.
Ne oluyor?
Yaratık ama.
Oo.
O yaratıkları birbirine kırdırdım.
Ha, böyleli.
Evet, şu anda hedefimiz başarılıymış ama çıkmayacağız herhalde, değil mi? Ben öyle düşünüyorum.
Daha derine gidelim.
Çaklık musunuz?
Abi şunlar devriliyor bu arada. Bunların içinden para çıkabiliyor.
Yepyeşil bir et buldum.
Daha derine gidelim.
Tam gideceğiz bir dakika. Daha toplanmayan şeyler var.
Daha deruni.
En derine.
Abi! Abi bir bal kabağı buldum, inanamazsın büyüklüğüne.
Yuh.
Vay vay vay.
O ne?
O Ahmet'im ben bal kabağı oldum resmen. Anam. Selamun aleyküm.
Oha, bu ne?
Peki biz buna neden balkabağı demişiz abi?
<laughs> Ne diyelim Ahmet?
Öyle merak.
Renginden kaynaklı galiba. Tatlı bir şey de değil.
Ah geliyor, yaratık geliyor.
Oğlum bu yaratığın boyu ne?
Oha!
Bize zarar oldu abi ona.
Ne yapıyorsunuz ya? Gelsenize gidelim derinlere. Ben gidiyorum, kapatıyorum.
Aa, ağzıma sıçtı, ağzıma sıçtı.
Hadi ben kapattım.
Dede kaldı dede. Lan kapatma, ölüyoruz. Dede gel dede.
Gelin kapatıyorum.
Aa, bug'a girdi. Aa, öldürdüm.
Öldürdü lan harbiden.
Oo!
Oha!
Oha.
Arkadaşlar
Oha, tam ağzına layık.
<laughs> Çok iyi ya.
size çok güzel bir şey getirdim.
E bu ne 37 ne ya?
Oo.
Şimdi arkadaşlar bir alt kata mı inelim, eve mi dönelim?
Bence
Bence bir alt
Ya
abi devam edelim
kat.
alt kata.
ya.
Abi
Alt kat.
Bence de bir alt kat.
eve dönüp biz de mi silah alsaydık?
Herkes oy verecekmiş arkadaşlar bu arada.
Evet. Ha, 3 kişi yeterli oluyor abi.
Ben daha derine girmek istiyorum.
Çoğunluk. Ahmet sen de verirsen gideriz.
Ben veremiyorum.
Bir şeye bas.
Ya basamıyorum ha.
Ya E'ye basacaksın gidip.
8 saniye kaldı.
Yok ki.
Tamam tamam, vardık zaten, sıkıntı yok. O canımız gidiyor.
Lan.
Ahmet gidiyor mu canım?
Yo gitmiyor.
Yok yok, güvenli bölge.
Öldüm.
Aha.
Evet, bir alt kata indik. Burada yaratıklar daha sağlamdır tahminimce. Hadi bakalım. Küçük bir bal kabağı. Bir de garip bir et. Bozuk gibi.
Ne?
Ahmet ne yapacağız bu bal kabaklarından? Bal kabağı tatlısı mı yapacağız? Çorbası mı yapacağız?
Yani halaven de geçti.
Doğru. Bu ne be? Kaan abi dikkat et, yaratık var.
Alamadım, üstümde oldu.
Evet. Burası okey abi.
Bu ne hiç yaratık yok. Şom ağzımı aç.
Bir kat daha alta inmek ister misin?
Yaratık geliyor. Vallahi geliyor.
Vur döv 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 döv.
Oh.
O patlıyor olabilir.
Enerjim kalmadı.
Hadi aşağı gidelim. Ben oyumu verdim.
Öldü la.
Öldü.
Aa, yine yemeğe dönüştü.
Aha ben aldım.
Hoş geldin. Arkadaşlar normalde amacımız 316 alıp çıkmakmış. Biz 2-3 katını şey yaptık. Bir alt kat, hadi bir alt kat.
Aşağı aşağı daha aşağı. Evet evet.
Bu arada paranız varsa bak buradan da otomattan alabilirsiniz eşya. İlla şeye gitmek zorunda değilsiniz.
Paramız yok.
Ahmet tuşa bas Ahmet.
Ya ben basamıyorum. Bu basamıyorum.
<laughs>
Allah Allah. Niye böyle bir sıkıntı var ki?
Vallahi basamıyorum ya.
Ahmet aslında yok.
Hadi bir alt kata. Kaan abi büyük vurgun çekmemiz lazım abi.
Hadi bakalım.
Kaan abi büyük vurgun.
Kaba.
Oo, harita bile değişti.
Hadi vurgunu yapalım. Benim açtığım hiçbir şeyden.
Temiz.
Uuu!
Ne oldu?
Büyülü şeyler buldum.
Büyülü şey.
O kadar şaşırma ya büyülü şeylere.
Allah, o ne biçim süt?
Çok güzel parlıyor ama.
O ne? Buraya gel.
Süt geliyor, süt.
Süt geliyor.
Süt mü geliyor?
Süt kabı.
Süt ne yapabilir ki ya alt tarafı, Allah Allah.
Aa. Dede dövdü sütü.
Vurdum, ağzına vurdum.
Abi beni görüyor musun?
Ne? Ya, oha!
Bak arkana.
Hayalet, aa, hayalet var aramızda Oğuz. Ahmet hayalet olmuş.
Ahmet kutu mu olmuş? Kutu Ahmet.
Oo, ben nasıl ayağa kalkacağım? Kalkamıyorum.
Kardo, Rainbow Friends oynuyorsun sen.
Abiciğim ayağa kalkamıyorum.
Ahmet B'ye bas.
Artık bundan sonra böyle yaşayacaksın kutunun içinde.
Bu arada 30 saniye diyordu normalde, Ahmet sınırsız durabiliyor.
Ahmet evsizler gibisin, kutuda yaşıyorsun.
Heh.
Yine mi geldi?
Dövüyorum ben.
Ya bu hindiyi sürekli dövüp dövüp duruyorlar.
Harbi hindiye yazık değil mi?
Boom. Oo, pişmiş et oldu. Geliyoruz.
Aldım bir şey burada.
Kanka bitti.
Bak şu an basabiliyorum.
Dur beni bekleyin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bak basıyorum. Bak bastım.
Eyvallah. Evet.
Ben aşağı diyorum.
Abi ben de aşağı dedim.
Evet, sonuncu kişi bakamıyorum. Şey yapıyorum.
Bak abi 3.
Ben basamadım mesela.
basamıyor.
Evet çünkü 3 oy var.
Abi şey çok... Oğlum biz kaç kat aşağı indik ya? Kaç para kaldıracağız bu turun sonunda?
Valla benim oyum hep aşağı olacak ona göre.
Abi bir ara da yukarı çıkalım da satalım yani.
Yok be abi.
Evet, bu son olsun. Sonra yukarı çıkalım ben.
Yok be abi, biraz daha gireriz
Yani biz
Yok abi 10 level falan inek ya.
yani.
Öyle o zaman hadi 10 level.
Evet ya, ne yap?
dördüncü seviyede. Aha, harita değişti. Mısır. 11 TL.
Aa, harita zorlaşmaya mı başladı, ne oluyor?
O ne biçim ses?
Ay çok zor bir harita, çok zorlanıyoruz.
Oo, bu ne bu ne bu ne? Kaan, baktıkça duran yaratıktan var.
Ne oldu?
Robot.
Nasıl yani?
Baktıkça duruyor, sen bakmadığında koşuyor.
Abi o SCP değil mi?
Abi SCP mi?
Ya bilmiyorum SCP mi OCP mi bilmiyorum ama yani bir şey CP.
Bana sakın SCP olduğunu söyleme dostum.
Ben bunu tutayım, siz toplayın.
Nerede?
Bak orada Ahmet.
Ha bu normalde SCP.
Beyzbol sopasıyla bir vurayım ya.
Arkadaşlar bal. Bal severim.
Aa, buna vurulmuyormuş.
Lan. Abi ne yapıyorsun? Orada yaratık.
Ben bakıyorum, bir şey olmaz. Baktığım sürece bir şey olmuyor.
Abi şimdi ölmek çok risklidir abi bunda belki.
O zaman ölme.
Ölünce hiç para alamazsak.
Ölme o zaman.
Alamazsın büyük ihtimalle bro.
Ben ölmem de sizi bilmiyorum.
Ablacım sen niye gelip gelip duruyorsun ya? Bu taktı kafayı bana. Oradan mı abi şey? Çıkış.
Allah!
Hayır, burada geziyorum ben.
Ne oluyor? Arkadaşlar bir buzdolabı var da bu buzdolabını açabilir
Abi
Ben alırım.
misiniz?
fare var.
Al abi.
Ananın!
Oo.
Ne oluyor?
<laughs>
Ne biçim bir buzdolabı o?
Ayıp be.
Ben de yaşadım abi.
Kaan abi.
He?
Piçe versin.
Abi bir şey buldum. Fiyatı $1000.
Fare var.
Oha, çok onu yukarı çıkartalım.
Fare mi var?
Elimde küçücük bir şey.
Fare ona bakınca gidiyor ama bu sefer.
Abi çıkalım çünkü Emir'de çok iyi bir şey var. Aa, bu ben değilim. Bu ben değilim.
Aa bu kim?
Nasıl?
Yalancı yalancı. Bana dönüşmüş, dikkat et.
Arıyor. Aa öldürecek beni.
Sakın ölme, sakın.
Tam hallettim.
Aa, onu da al gel götür.
O fare var.
Onu da aldım.
Ben hiçbir şey göremiyorum, neden böyle oldu?
Of çok ağırım ya.
Evet ben de göremiyorum.
Arkadaşlar çıkalım. Çıkalım.
Oh be.
Ahmet neredesin Ahmet?
Emir abinin binlik şeyi nerede?
Fısıltılar geliyor.
Getirdi.
Fısıltılar geliyor. Kim?
Gel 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 gel. Oğlum o ne? <laughs>
Ahmet. Benim kopyamı dövdü.
Size Roblox kralı getirdim.
Hoş getirdin.
Ha.
Gidelim mi? Üste mi çıkıyoruz?
Gidelim gidelim, çıkalım çıkalım.
Tamam üste çıkart bizi hadi. Hadi ben de çıkavereyim de.
Oyun üstte.
Bak çıkarken daha da zorlanıyor oyun ya.
Bir oy daha alabilir miyiz?
Evet.
Üstte arkadaşlar.
Bir
Veremiyoruz abi.
Verilmiyor.
şey fark etmiyor ki bro. Çıkıyor şu an.
Abi ben anladım.
Ha, iki tane oy yeterli.
Bunda neden sonucu veremiyor? Çünkü oylama sistemi var. 3 kişi verince zaten başka bir seçenek kalmıyor ya.
Tabi.
He.
Evet arkadaşlar bayağı iyi çıktık bu arada. İnanılmaz yani.
2687 mi?
Yüzeye dön dedim.
Yalnız benim bir şey getirdim. 1000 verdi o. Artık neyse.
Çok iyi.
Şimdi şey çok mantıklı. İyi bir satış yaptık mı biz? Oğlum ya satsana hepsi.
Sattık.
Yaptık.
Depomu satmak istiyorum al. Heh. Şu an 3000'e yakın param var fakat ne satın alacağım ya? Bu mu yani? Ekstra bize bir eşyalar lazım sanki oyunda.
Evet.
Seksek var bu arada burada.
Abi storage herkeste farklı mı şey?
Aynen.
Aa şey Revive şırıngası kalmamış ya.
Aa, oğlum silah varmış. Ben aldım abi silah. Bir daha girelim mi? İster misiniz?
Tabii ki de nasıl istersen.
Tamam silah denemek istiyorum da ondan dolayı özellikle. Abi bir dakika yeri.
Tamam. Silahı bir deneyelim.
Hadi deneyelim.
Abi bu arada herkes de aynı değil. Herkes de farklı.
Bende yoktu mesela silahın stoğu.
Ahmet gidiyoruz.
Hop.
Gidiliyor.
Nasıl silah?
Ben de bir bandaj aldım.
Benim bu arada ekipmanım çok dolu. Acaba nasıl getirecek? Ha tamam.
Oo, abi acaba silah çabuk bitiyor mu ya? Ben şununla bir tane yaratık vurabilir miyim?
Tek kullanımlık bir de. Yüzeye döndüğümüzde gidiyor.
Bu ne lan?
Aa, tek kullanımlık mı?
Evet. Benim beyzbol sopası yüzeye döndüm gitti mesela.
Donmuş.
Kiralamışsın.
Aynen kiralık gibi.
Yaratıklar. Aa, yaratık buldum, gel soldaki kapı.
Nerede bro?
Burada yerde duruyor.
Dur bakayım vurabilecek mi?
Oha.
Vurdum.
Bir daha. Aa, yiyor beni, bir şey yap.
Küçülüyor. Aa gitti küçüle küçüle.
Oo, helal olsun be.
Öldü gitti.
İşte bu kadar.
Abi bak bende de var ha.
Ama yarı canı gidiyormuş abi. Onu da görmüş olduk.
Sen şey yaratıkları halledeceksin böyle.
Evet. Ben yaratıkçı başıyım. Şimdi arkadaşlar yavaştan bölümün sonuna geliyorum. Oyun zevkliymiş, eğlenceli. Eğer ki sağlam bir like gelirse arkadaşlar ben şunun iddiasını söylemek istiyorum. En az biz bu oyunda 15 bölüm gideriz abi alt kata doğru. Bence bizi hiç zorlamaz. Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar.
30 bölüm gideriz rahat.
Ahmet de 30 diyor. 30 gidemeyiz ya.
Yok abi.
30 gidemeyiz sanki. 15 okey de. 30'a bir şey diyemedim şimdi.
O gideriz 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 gideriz.
Çünkü yeni yaratıklar çıkacaktır.
Deriz ya o, 30 ne ki ya?
Abi ahtapot var.
Nerede Ahmet? Dur vurayım onu da.
Gelin buraya gelin.
Ahtopot.
Geliyorum geliyorum.
Ben çıkıyorum yüzeye, hadi görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz bro.
Gel gel.
Bir ahtapot vurayım da geleyim. Nerede Ahmet'im ahtapot?
Ahtapotu vurdu zaten Oğuz.
O değil, farklı galiba.
Bak abi.
Aynısını gösterecek bak.
Yok yok farklı gerçekten.
Bende de var abi gel.
Ahmet gel bir dalak şuna. Aa yumurtası var.
Yumurta saklıyor. Sık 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 sık.
Küçüldü.
Sık sık. Küçüldü.
Tavuk da geldi.
Oo Ahmet.
Bu ne?
Ahmet efsane, çaldım yumurtasını.
Ne kadarmış?
266.
Bu müzik çala çala geliyor.
<laughs> Müzik çalıcılı gidiyor.
Şunu dövseydiniz ya. Dövememişsiniz.
Şu kokulu yumurtayı bırakayım da Alien yumurtası arkadaşlar.
Abi yumurtanın peşinden geliyor. Bize odak değil, senin peşinde.
Evet, yumurtacı.
Ah!
Arkadaşlar ben üst kata gidiyorum.
Bana vurdu ama.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bayın.
Bay bay.
Evet canlar, kendinize iyi bakın. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Şimdilik hoşçakalın ve bay bayın.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.